Adım Ertan Öz, Almanya'da yaşıyorum. Takriben 25 seneye aşkın bir süredir. Türkiye'de izindeydim, memlekette. Orada farkına vardım. Koma diyelim, şeker koması birden. Daha önceden mutlaka varmıştır ama orada belirtisini gördük. Rahatsızlandık, hastaneye gittik. Diyabet hastası olduğumuzu öğrendik. Genç yaşta 2005 bayağı bir zaman oldu. Bu yaşta dedik diyabet olduk. Sonumuz ne olacak? Çözümler aramaya başladık ama hiçbir çözüm bulamadık. Kolesterol yüksekliği, karaciğer yağlanması, tansiyon yüksekliği, agresiflik, birden parlamalar falan. Sabah akşam hap alıyordum. Günde 5 defa da insülin kullanıyordum. Ya bazen dengesini tutturamıyorduk. Fazla doz verdiğimiz zaman düşürüyordu, titreme yapıyordu, o rahatsız ediyordu. Bazen de hiç faydasını görmüyorduk. Hepsini denedik. Bir ara bir kısa bir süre toparladık. 11'lere çıktı gizli şeker dediğimiz 3 aylık mesafeli şekerimiz. Ondan sonra onu düşürdük 7'lere falan ama tutmanız mümkün değil. Maden suyundan başkasını içemiyordum. Günde 3-4 şişe 1,5 litrelik rahatlıkla su içiyordum. Kesinlikle doyduğumu hissetmiyordum. Sanki yemeği önümden başkası kapacakmış gibi yemek yiyordum. Bir elimle ekmeği verirken bir elimle de kaşığı götürüyordum. Ameliyatı ilk Facebook'ta gördüm, sosyal medyada gördüm. Ondan sonra araştırmaya başladım. Çevremdeki tanıdığımız doktorlarımıza sormaya başladım. Avrupa'da böyle bir şeyin mümkün olmayacağını öğrendik. Daha sonra buradaki çağrı merkezini aradık. İnternet üzerinden araştırmalarımıza en sonunda karar verdik. Daha ziyade ev doktorları, yani burada aile doktoru dediğimiz, aile hekimi dediğimiz kesinlikle böyle bir şeyden haberdar bile değiller. Ya bilseler de söylemiyorlar, bilemiyorum. Ama tabii özel hastanelerdeki çalışan doktorlar, estetik uzmanları falan bunlar bunun bilincindeler. Ama bizim Avrupa'da bunu yapabilmemiz mümkün değil. Bu şartlar altında hem maddi hem manevi hem bir de siyasi böyle bir ameliyatı Avrupa, Almanya genelinde yapmamız mümkün değil olmadığını söylüyorlar. Ön yargı kesinlikle kapitalizm diyelim. Yani ilaç firmalarının doktorlara yapmış olduğu baskı diye söyleyelim. Çevremden pek kimseyle paylaşmadım, ailem hariç. Almanya'da bu tür şeyleri paylaştığınız zaman çevrenizde caydırıcı oluyor. Yapmak için niyetlenseniz dahi bir şekilde ya sen kafayı mı yedin, işte öyle şey mi olur, olsa herkes olur vesaire gibi şeyler oluyor. Sizi biraz daha böyle yapmamak için tetikleniliyor. Yani bizim çevremizdeki insanların herkes her şeyi çok iyi bildiğinden kendisine geldi mi farklı, başkasına geldi mi farklı konuştuklarından maalesef böyle bir şey oluyor.
Ama ben ilk kontrole geldiğimde kesin karar vermiştim zaten. Hiç kontrol olmadan evden ayrıldığımda ben kontrole gidiyorum. %80 ben bu ameliyatı olacağım diye karar vermiş halinde geldim yani buraya. Ve ilk muayenemi oldum. İlk muayenemden işte takriben 3 veya 4 hafta sonra ameliyat için randevu yaptım. Ameliyatı gerçekleştirdik. İlk 3 haftalık muayeneden sonra, 4 haftalık muayeneden sonra biz bayağı bir düzelmeler oldu. Normal hayatımıza döndük. Şu an çalışıyoruz, işimizdeyiz. Şekerimi sabah ölçtüğümde çıkan rakamdan memnunum. Önceden 390, 420, 450, aman Allah'ım başlıyordu beynimde basınç yapmaya. O bir kere psikolojik baskı veriyordu o rakamları gördüğünüz an. Ama şimdi 90, 100, 110, diyelim 120 gördüğün zaman otomatikman psikolojik olarak da insanda böyle bir rahatlık. Elhamdülillah ya ben iyi ki doğru karar vermişim diye biliyorsunuz yani. Kesinlikle hem yemek yeme alışkanlığım değişti. Fiziksel olarak vücudum değişti. Her şeyden önce gardırobum değişti. XX large giyerken medium giymeye başladık. Tabii bu değişim güzel bir değişim. Motive eden bir değişim. Mutlu eden bir değişim oldu. Bu diyabet denen illet çok farklı bir şey. Benimki 11.9'la ben 3 aylık uzun zaman şekeriyle ameliyata girdim. Yarım saat önce muayenede 5.9'a düşmüş. 3 ay zaman zarfı içerisinde. Otomatik ben bugün tekrar bir daha ben doğru bir karar verdiğimi, iyi bir şey, kendim için iyi bir şey yaptığımın üstüne basa basa söylüyorum örneğidir. Almanya'da doktoruma gittim, kan verdim. 2 gün sonra doktorumun yardımcısı aradı. Dedi, abi hayırdır, sizde bir değişiklik var. Ne yaptınız? Ne oldu? Nasıl başardınız falan diye. HB vertiniz bundan birkaç 3-4 hafta önce 11-12'ye yakındı. HB vert dediğimiz 3 aylık uzun şeker ölçümleri. Şu an 7 olmuş. Karaciğerinizdeki yağlanma düşmüş. Bunu bu kısa sürede nasıl başardınız diye hoca sizinle görüşmek istiyor. Ne zaman müsaitseniz lütfen gelin diye aradılar ve gittik. Biz meseleyi anlattık kendilerine. Yani tabii ki şaşıran çevremde insanlar var. Her sabah aldığımız ilaç, hap, akşam aldığımız hap, insülini, normal yemekten önceki kullandığımız insülinler, onlar gitti. Çekmecemiz ilaç doluydu, onları boşalttık. Sabah kalktığımızda yatağın başında komodinin 10 dakika orada bir zaman harcıyorduk. O ilacı alacağız, bunu ölçeceğiz, bunu vuracağız falan filan diye böyle ondan kurtulduk. Çekmecemiz boşaldı. Bu ameliyatı olmak isteyip de kafasına soru işareti olanlar birebir gelsinler, hocayla görüşsünler, kendi muayenelerini olsunlar. Her halükarda bana sormak istediklerinde şu konuştuklarımın her birini her arkadaşıma, Her vatandaşıma, her insana anlatırım. Çünkü yaşıyorum, birebir canlı örneğim. Gerçekten Alper Hoca'ya çok teşekkür ederim. 3 ay zaman zarfı içerisinde ben bu şekilde rahat, gönül rahatlığıyla, vicdanım rahatlığıyla, vicdan rahatlığıyla konuşabiliyorsam ben sadece insanlık görevimi yapıyorum. Kendim yaşadığım için arkadaşlara da yönlendirmeye çalışıyorum. İnanın sonunda kendileri mutlu olacaklar, kendileri huzurlu olacaklar. Ben böyle inanıyorum.